Senin ağzından güzel bir cümle duymak için bütün sözcüklerimi sana vermeye hazırım, dedi adam elleriyle oyalanarak. Herkesin sözcüğü kendine. Bardelen çiçeği desem sen anlamazsın ama biri anlar, dedi kadın. Mesela sözcüklerden iyilik ekini çekmeden, nefsini öldürüp parmaklarını kana bulamadan güzel bir cümle kurabilir misin? Nefisle yol ayrımım geride kaldı galiba. Dönsek bulur muyuz? Diye sordu adam, yolculukta yalnız olduğunu bir an unutarak. Masanın üzerinde eskimiş bir bıçak, adamın üzerinde kara bir gömlek. Bu aceleyle mutlaka bir iz kalır gerilerinde. Gömlek kara. Sen ölürsen, dedi kadın, öyle bir üzülürüm ki kendi tabutumun arkasından yürür gibi olurum. Kendi bıçağına bakan bir hayvan olurum. Sen yürürsen, dedi adam. Bıçağın üzerinde dövülmüş bakırın parlaklığı, hatırladığı en eski şey kesilmiş bir hayvan ıslığı. Adam ve kadının yüzündeki durgunluktan, evet, geç kalmışlar. Bir sözcüğe, bir cümleye, kapıya isim olmak için bir zile. Bir kazaya kurban gidecektik az daha. Gitmedik ama. Bir kazaydım zaten. Başkasının ağzına bal sürüyor sözlerin. Benim ağzımdaki acı tat biraz da bundan. Acının konumlanışı, sırtta taşıyışı, elde duruşu, yüzdeki ölü derinin dökülüşü, bir hakikatin yalanla örtülmüş hali. Öyle çok birdenbire ki bir suyun akışı gibi, bir bıçağın tene dokunurkenki hissi. Nerede şimdi o sözcükleri vermeye hazır ağzın heceleri? Kadın adama baktı, adam bir yalnızlığa. Belki dedi. Bize bir cümle kalmadıysa saatleri bölmek gerekmeyecek daha sonra. Öyleyse susmadan elden ne gelir diyerek bir nokta, kara, kara olduğu için de bakıyor birbirlerinin ardına.
O gidiş ki nasipsiz bir nefisten, o ağız ki hep duru kalmaktan, o konuşma ki sıcaktan değil, soğuktan. Ama şimdi özürler dilenir, bıçak çekmeceye yerleştirilir, tabuta çivi çakan adamın elleri örselenir, ağız bir cümle için tene dilenir. Adam kadının, kadın adamın elleriyle oyalanır, bir yolculuğa, bir çift olmaya, bir paragrafa doğru heceler birleştirilir. Bir cümle için gerçekten bunu yaptığımıza değer miydi? Bir kazaya kurban gidecektik az daha.